Merhaba efendim. İyi akşamlar. Uzaydan her an sayısız dalgalar beynimize geliyor ve ulaşıyor. Beynimizden geçiyor. Dünyanın da içinden geçiyor. Öbür tarafa doğru da devam ediyor. Uzaydan gelen bu dalgaların hepsi de belli bir anlam taşıyor. Belli bir mana ihtiva ediyor ve bizim beyinlerimiz kendi ana programları istikametinde bu gelen dalgaları, bu impulsları alıp değerlendiriyor. Ondan sonra da biz çeşitli duygulara kapılıyoruz. Kah coşuyoruz, kah taşıyoruz, kah üzülüp sıkılıp bunalıyoruz. Kah aklımıza şöyle bir fikir geliyor, kah aklımıza böyle bir fikir yani beynimiz her an uzaydan gelen bu sayısız dalgaları değerlendiriyor, deşifre ediyor. Ama ne kadar kendi açılım programı programı ve kapasitesi kadar. Beynimizi çeşitli dualarla yönlendirilmiş dalgalar üretmeye sevk edebildiğimiz gibi gene beynimiz aracılığıyla yaptığımız çalışmalarla düşünce ufkumuzu genişletmek ve yaşama çok daha güzel bir şekilde bakabilmek şansına da sahibiz. Esasen daha önce de bahsettiğim gibi Allah kavramı ile Tanrı kavramı birbirinden tamamiyle ayrı, birbirine hatta zıt olabilecek bir mana ihtiva etmektedir. Tanrı bizim ötemizde, yukarıda, öt bir yerde bizi idare eden bir varlık gibi düşünülürken, Allah tüm sonsuzluğuyla, milyarlarla galaksisiyle evreni kendinden var eden ana sınırsız sonsuz güçtür. Dolayısıyla Allah ismiyle işaret eden varlıktan meydana gelmemiz gerçeği apaçık ortadadır. Yani biz Allah'ı ancak ve ancak kendi özümüzde bulabildiğimiz kadarıyla tanıyabilir, o nispette ona yakınlık kazanabiliriz. Yani Allah'a giden yol sizden, kendinizden geçer. Öyleyse sizin Allah'ı bulmak için hiçbir aracıya ihtiyacınız yoktur. O sizde mevcuttur. Siz onun varlığıyla mevcutsunuz. Allah yeryüzünde bir halife yaratmıştır. Kur'an'daki ifadesiyle. Yani Allah'ın özellikleriyle siz meydana gelmişsinizdir. Allah bölünür, parçalanır, cüzlere ayrılır bir varlık olmadığı için onun bütün özellikleri her zerrede ve noktada mevcuttur. Yani Allah'ın esma hüsnası diye bilinen, güzel isimleri diye bilinen o isimleri var ya hani Rahman, Rahim, Melek, Kudüs, Bahab gibi bu isimlerin işaret ettiği tüm manalar sizin varlığınızda, sizin beyninizde mevcuttur. Ve siz esasında beyninizde bu isimlerin açığa çıkan manaları kadar belli özelliklere sahipsiniz. Yani siz Allah'ın bir isimler terkibi, formülüsünüz. Siz Allah'ı ne kadar tanıyabilirsiniz? Kendinizde bu isimlerin manalarını ortaya çıkarabildiğiniz kadar. İşte Allah'ı daha iyi tanıyabilmek için zikir olayı önerilmiştir. Yoksa sizin rahim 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 demenizden yukarıdaki varlığa hiçbir şey ulaşacak değildir. Ama siz bu Rahim ismini tekrar ettiğiniz zaman beyninizde Rahim isminin frekansına uygun bir enerji üretilecek. Bu dalgalar beyninizdeki diğer atıl duran hücrelere ulaştırılacak ve beyninizde o atıl duran hücreler rahim ismi manasında devreye girerek bu kapasite artacaktır. Mesela irade gücü zayıf olan bir insan. Allah'ın irade sıfatının adı olan mürid ismini tekrar ettiği zaman o işte belli bir süre sonra irade gücü artar. Eskiden yapamadığı birçok olayları, şeyleri yapabilir hale gelir. Niçin? Çünkü mürid isminin beyinde tekrarlanması, onun irade sıfatını arttıracak belli bir frekansla dalga boyu üretilmesine ve beyindeki atıl kapasitenin bu isim istikametinde bilgisayar diliyle formatlanmasına yol açmaktadır. Yani siz Allah'ın mürid ismini diyelim ki günde 2000 defa, 3000 defa, 4000 defa tekrar ettiniz. Nerede ederseniz edin. İster yolda edin, ister evde edin, ister işte boş vaktinizde edin. ister oturup televizyon seyrederken edin. Ne zaman yaparsanız yapın. Mühim olan günde diyelim ki 3000 veya 4000 defa Allah'ın mürid ismini tekrar etmenizdir. Bunun da bir kolay yolu vardır. Mesela diyelim ki mürid ismini tekrar ediyorsunuz. Elinize bir tespih alın. O tesbihin her bir tanesine dokuz kere bu kelimeyi tekrar edin. 3, üç, 3, Mürit, mürit, mürit. Mürit, mürit, mürit. Mürit, mürit, mürit. Hızlı veya yavaş olması önemli değil. Mühim olan beyinde bu ismin bu sayılarla tekrar edilmesi. Yani belli bir oranda tekrar edilmesi. Beyinde siz bu kelimeyi tekrar ettiğiniz zaman bir süre sonra göreceksiniz irade gücünüz artacak. Veya sizin kötü alışkanlıklarınız var içkiniz var, sigaranız var veya başka istemediğiniz alışkanlıklarınız var. Bunlardan arınmak istiyorsunuz. Kuddus ismini tekrar edeceksiniz. Gene aynı sayılarla. Her gün muntazaman bu sayılarla aynı sayıyı yaklaşık koruyarak ama dilediğiniz nerede olursa olsun her yerde bu kelimeleri tekrar edeceksiniz. Deneyin görün. Bunun gibi daha başka kelimeler de olabilir. Biz bunları dua ve zikir kitabında geniş olarak izah ettik, yayınladık. Şimdi siz bu kelimeleri tekrar ettiğiniz zaman beyninizde o atıl duran kapasite bu ismin frekansıyla programlanarak devreye giriyor. Diyelim ki eskiden 1 milyon hücre mürid isminin istikametinde belli bir irade potansiyelinizi oluştururken bu zikri yaptıktan birkaç ay sonra sizin beyninizde 1 milyon hücre çıkıyor 5 milyon hücreye. Aynı şekilde mürit ismi yanında Kuddüs ismini de yapıyorsunuz. Diyelim ki iki ismi yapıyorsunuz. Veya saymayı da bırakın. Sabahtan öğleye kadar, ikindiye kadar nerede olursanız olun mürit ismini tekrar edin. Ondan sonra akşam yatana kadar da nerede nasıl olursanız olun Kuddüs ismini tekrar edin. Bu tekrarın neticesinde bir süre sonra göreceksiniz. Beyninizde bu kapasitenin artması dolayısıyla o terk etmek istediğiniz şeyleri kolaylıkla terk edebilir hale geleceksiniz. Veya kendinizde beğenmediğiniz birçok hallerden kurtulacaksınız. Niye? Çünkü hem irade gücünüz arttı hem de bu gibi şeylerden arınıp daha bir üst boyutlara yaklaştınız. İşte zikir dediğimiz olay kişinin beyninde belli bir mikrodalga üretimi suretiyle ek kapasitenin oluşturulması çalışmalarıdır. Yoksa sizin yaptığınız bu çalışmalara yukarıdaki bir tanrının hiç ihtiyacı yoktur. Üstüne üstlük yukarıda öyle bir düşündüğünüz manada, hayal ettiğiniz manada bizden dünyadan ötede ayrı bir tanrı da yoktur. Zaten kelime-i tevhidde ne diyordu? La ilahe illallah. Tanrı yoktur, sadece Allah vardır. Allah nedir? Bunu çok iyi anlamak lazım. Bu akşamlık da bu kadar olsun. Hoşça Hoşçakalın.